Değerli arkadaşlarım, Namık abi benim gözümde Türkiye'mize gelmiş geçmiş çok yönlü, çok yönlü, çok branşta demek istiyorum. Sporcuların en başarılısı diyebiliyorum. Çünkü niye? altmış üç yıldır tanıyorum. Ben de altmış üç yıldır sporun içinden birisiyim. Gerçekten sporu çok seviyorum. Benim her branşta idolüm olan, ulaşmak istediğim ama imkanım olmadığı, daha doğrusu fiziki olarak da beyin olarak da imkan bulamadım. İdolüm Namık Ekin abimizi, emekli sat komandosu. Ee, birçok e, başarı hikayesi var. Bazılarını o kendisi anlatır. Benim anlatmam belki yersiz olur. Ee, işlerinde bunun bilek güreşi de var tabii. Benim bildiğim kadar akrobasi var, paraşütle atlama var, su altında yüzme var, su üstünde yüzme var, e, body var. Yani Türkiye'de body yokken onda body vardı. Yani birçok branşta e, judo var. Judoyu Türkiye'ye getiren ilk yedi kişiden birisi o, birisi benim. Türkiye'ye ilk getiren, ilk müsabakayı yapan, ilk kuşağı alan e, hakeza. Üç senede üstte şampiyonluk zaten altın kemer sahibidir o konuda. Karate, tekvando birçok konuda kendisi özetler anlatır. Benim çok saygı duyduğum, gerçekten çok değer verdiğim idolüm olan Namık abi dinlemenizi rica ediyorum. Ee, belki bir iki kelime dağarcığımızda bir şeyler kalır. Buyurun Namık Hocam.
<laughs> Bizde palavra boldur çünkü.
Estağfurullah.
Şimdi beş yaşından beri bir spor yapan abinizim. Babalarım, dedelerim Üsküdar Beşiktaş motorlarını kurmuşlar. Ve Üsküdar gazete bayi olmuşlar. E, motorların ilk tarih zamanda kürekle yolcu taşırlarmış. Ben de beş yaşına falan geldiğimde teknenin önünde oturur ayaklarımı suya sokardım falan. Beşiktaş'a geldiğimizde babam suya sokardı. Kız Kulesi'ne kadar yüzeceğim derdi. beş altı yaşında ben Kız Kulesi'ne yüzüyordum. Sonra evde güreştirirdi babam ama en küçük benim ya. Güreşiyoruz, hep yenilen ben oluyorum tabii. Bir gün abim benim elimi sobaya yapıştırmıştı güreşirken. Ben de onu mangala oturtmuştum. Yanan mangala <laughs> falan böyle. Derken e, yedi yaşında falan sistematik çalışmaya başladık. Kara Harp Okulu'ndan, Deniz Harp Okulu'ndan abilerimiz vardı mahallede okuyan. Onlar da jimnastik takımındaydılar. Jimnastik, barfix, paralel halka falan var ya, onları yapıyorduk. on iki yaşında askeri okula girdim. E, Beylerbeyi Deniz Astsubay Okulu'na. Hocamız Türkiye Jimnastik Şampiyonu Muhittin Erdönmez'di. E tabii o zaman bilimsel daha on iki yaşında başlayınca, ama sene bin dokuz yüz elli beş, on iki yaşındayım. E, o yaşlardan beri işte devam ediyoruz sen. Önce aletli jimnastik, sonra biraz kuvvetlenince akrobatik jimnastik. Mesela benim eşim elimde tek kolomut kalkıyordu falan. Öyle yerden ayağa kalkıyorduk. Turkish Get Up diye bir hareket duydunuz mu bilmiyorum. Akademi. Onu çıkaran benim işte.
Ben derken eşimle beraber, beraber yaptığımız. Sonra öyle kuvvetlenince dediler sen halter de yaparsın. Üsküdar'da halter kulübümüz var. Milli takım antrenörümüz İhsan Kırgül de halterci. Hadi başladık halter malter. Onda da milli takım e, abimiz vardı. Fahri İman. Onu geçtim. Milli takıma seçildim ama astsubayım ya. Gemideyiz hep. Milli takıma giremedim. O ara plajımız da var ya Üsküdar'da, Salacak'ta. Halter yapınca body'de yapıyoruz. Kızlara hava atacağız ya. Kollar mollar kırk beş buçuk falan olmuştu. Bir sat kursuna gittim. Kollar otuz sekiz santime düştü. Bak kırk beş santim kolla sat kursuna gittim. Ee, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk dört kişi başladık.
Yüzme ve koşu var çünkü.
yirmi bir kişi bitirdik. Karadeniz Hava Jandarma Bordo Bereli. O kursun da birincisi oldum. Ee, yani başınızı ağrıtmıyorum değil mi? Sonra tatbikatlar, NATO tatbikatları filan. E, Preveze Deniz Tatbikatı'nda dediler ki bu gemi tatbikat bitti. Mersin'de bu gemide NATO komutanları var. Genelkurmay Başkanı Cemal Tural var. Türk Kuvvet Komutanları var. E ne olacak? Biriniz gidip gemiye çıkacaksınız zincirden, gemiyi basıp kokteyl salonuna girip esir alacaksınız hep. Dedik ya bunlar bizi mahvederler. Generaller, amiraller, amiraller. Benim otuz sekiz buçuk ateşim vardı. Komutan dedi Namık sen ama sen hastasın gitme. Ötekilere gitti falan. Herkes demiş ki Namık çıkar falan demiş. Yine geldi bana görev verdiler. Neyse geminin bir mil açına kadar Zodyak botta geldik. Karanlıkta gece. Suyun altından yüzerek ben pervane tüpümü astım. Böyle tatbikatlarda pervane çalışmaz. E, suya da şarj atmazlar yani tatbikat olduğu için. Neyse uzun gemiye çıktım. Nöbetçi subayına esir aldım. Gemi komutanını çağırdım. Köprü üstüne gemi komutanı geldi falan. Dedim beni kokteyl salonuna götüreceksiniz. Yüz göz boyalı. Herifte olan bu adam kim diyor gemi komutanı falan. Neyse o an önde ben arkada kokteyl salonuna girdik. Ama benim ödüm kopuyor. Genelkurmay Başkanı var. Ben astsubay çavuşum da. NATO komutanı, Amerikan bütün kuvvet komutanları falan mı? İçeri bir girdi komutanı. Efendim satlar gemiyi basmışlar altına.
yirmi yaşında o zamanlar.
Altına mayın koymuşlar falan bilmem ne derken bütün NATO komutanları ellerinde viskileri, şampanyalar falan kokteyl vermişler ya bitmiş tatbikat diye. Cemal Tural oradan üzerime doğru yürümeye başladı. Dedim Namık sen ayvayı yedin tamam mı? Subay falan döver derlerdi öyle. Geldi böyle evlat dedi böyle. Evlat dedi nasıl çıktın bu gemiye falan dedi. Dedim efendim pervaneye astım tüpümü falan. İşte tırmandım, nöbetçi subayını aldım falan bilmem ne.
O İngilizler falan geldi, soruyorlar moruyorlar tabii şeyler neyse. Neyse o İngiliz inanmadı, bir tane var general. Nasıl gideceğim dedi. Dedim buradan atlayacağım, pervaneye gideceğim. Tüpü takıyor. Aa falan dedi. Gittik geminin kıçına. Paletler arkadaydı. Taktım paletleri. Maske de bunun gibi böyle geçirdim. Atladım. Ve kayboldum gittim. Beni getiren arkadaşlar Zodiac Bot'ta aynı yerde bekliyorlar beni. yüz seksen dereceye geldiysem pusayla sıfır dereceye döndüm, çıktım, böyle yüz metre yakındalar falan. Aldılar gittik. Ertesi gün bir baktık üç bin lira mükafat geldi. Tabii o parayı Mersin'de gece kulüpleri alemde yedi kişi, <laughs> yedi kişiydik ya bitirdik. E, bunun dışında dünya pentatlon şampiyonası, askeri pentatlon. Atış, yüzme, çeviklik parkuru falan. Onlarda dünya rekorlarım falan var. O arada judoda üç sene arka arkaya bütün herkesi yendim. yüz yirmi kilo, yüz kırk kiloları falan.
Ben de şahitim.
üç sene arka arkaya yenince tabii e, altın kemer alıyorsun.
Çoğunda vardı.
Altın kemer vardır falan. Ben o altın kemeri böyle parçalattırdım. Bölüm bölüm. Üniversite okuyan talebelerime hediye ettim. Okusunlar diye, rahat okusunlar. Tabii hanımla bir kavga ettik de böyle. Başka böyle bir sürü hikayeler var. Amerika'da başarılar var. Amerika judo şampiyonu.
Kıbrıs'a yüzüş.
Mersin'den Kıbrıs'a yüzme var otuz sekiz saate. Ceset gibi çıktım.
Muhripler takip etti sizi.
Muhripler falan takip ediyordu.
Denktaş karşıladı orada.
Rauf Denktaş karşıladı. Ben ama ceset gibiyim böyle.
seksen üç kilometre.
Ayakta duramıyorum böyle. İşte biraz konuştuk falan, dedi bana. Hadi yürü yürü gidiyoruz dedi. Nereye efendim? <laughs> Hastaneye dedi. O zaman anladım ki boktan bir şey yapmışız yani. Ayaklar yara, dudaklar şişmiş. Akdeniz'in tuzu binde otuz sekiz ya. Yüzüm şişmiş böyle falan. Ama aynaları kaldırmışlardı gemide falan. Yüzümü falan görmüyordum böyle. Ondan sonra Rodos Adası'ndan dalıp Marmaris'e geldim. Boğaz'ı üç kere Karadeniz'den Marmara'ya kadar yüzdüm. Bunlar geniş rekorlarım. yirmi dört saat devamlı ağırlık kaldırarak beş yüz altı ton ağırlık kaldırdım. Dedim aynı şeyi yirmi dört saat suyun altında yapayım. Suyun altında denedim, üç yüz sekiz ton oldu. Suyun kaldırma gücü olduğu halde üç yüz sekiz tondan yukarı gidemedik. Şimdi suyun altında yirmi dört saat judo yapacağım. İki köprüden de paraşütle atladım ben aşağıya. Boğaz Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet'ten. Şimdi üçüncüden atlayacağım bu ara. Herhalde Eylül ayında olur. O şey olacak. İki kıtayı birleştiren üç köprüden de paraşütle atlayan ilk adam ve tek adamdı. Yani bunun gibi judo, yirmi dört saat judo falan da yapıyorum.
Bunun gibi bir sürü rekorlar var. Yaşıma uygun beş tane daha var. Eğer Allah sağlık verirse, uzun ömür verirse o beş rekoru daha yapıp defteri kapamak istiyorum. Çünkü Guinness rekorları tehlikeli rekorlar. Ee, herkes korkuyor, üzülüyorlar falan. Ee, öyle geçiyor sporla. Her gün antrenmana gidiyorum. Son e, altı haftada yine kas kaybettim. Kollar mollar pörsüdü böyle. Evde şınav mınav yapıyorum ama vücut müsaade etmiyor. Yani bir korona geçirdim ben. altı hafta falan sürdü.
Geçmiş olsun hocam.
altı hafta falan sürdü hastane hastane. İyi, kötü olmadan kurtardık vaziyeti.
Allah ömür versin hocam.
Sağ olun. Bu arada yirmi bir tane kitabım var. Hepsi kondisyon üzerine.
Burada bir arkadaş imzalatacak getirdi kitaplarını hocam.
Tamam abi, o sağ olsun. Sonra imkansız yalnızca bir kelimedir diye askeri bir kitabım var. O Amerika'da dünya komandolarıyla neler yaptık. Onları nasıl solladık falan biz onları anlatıyorum falan. Ee, böyle filmlerde gördüğünüz gibi değil yani. O Amerikan filmlerindeki gibi değil yani. Aslında bizim Türk satlar, Türk bordo bereleri falan harika çocuklar. Ve sistem üstünde devamlı savaşın içindeler, cephedeler falan. Onlara da uzun yıllar hocalık yaptım falan. Derler ki sen kimin talebesisin? İşte ben Celal Hoca, Ahmet Hoca, Mehmet Hoca'nın talebesiyim. Ötekinin sonra kimin hocasın? Namık Ekin'in hocası. Oo sen yüz kilometre koşarsın derler. <laughs> Yani böyle bizim verdiğimiz kurslar çok ağır kurslardı. Lağımlarda, logarlarda, bokların içinde süründürerek kafayı sok derdik, kabarcık, kabarcık çıkar derdik. Brrr yapıyorsun ya suyun içine. Kabarcık çıkarıyorsun ya falan. Öyle e, çok acayip böyle eğitim taktikleri falan çıkardık. Çin işkenceleri var yani. Teneke şeyin üzerine koyuyorsun. Sıcak vuruyor. Bir de hani kafaya su damlatırlar falan. Ne kadar bildiğimiz eziyet varsa talebelere yaptırırdık. Şimdikiler o yüzden çelik gibi çocuklar. Bilek güreşini de anlattım değil mi? Gemiler arası bilek güreşi yapardık. Mayın filosu, denizaltı filosu. Harp filosu, mayın filosu, gemiler arası bilek güreşi olurdu. Sonra Bahriyeliler çok gezer ya, pavyon, deniz falan böyle. Pavyonda kadınlara bilek güreşi öğretirdik, yarış. Pavyona gidince bütün oranın halkı, erkekler gelir bilek güreşine falan. Çok böyle maceralarımız vardı. Ben dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz. Allah uzun ömürler versin inşallah. Başarılar dileriz hocam.
Size de.
Hocam son söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Vallahi spor, sporu bırakmayın, yapışın ona. Spor en iyi arkadaştır. Ve e, öyle bir şeydir ki spor en zor günlerinizde, hastalıkta vücudunuza dikkat edin. Orası sığınacağınız en iyi limandır. O yüzden herkes vücuduna iyi baksın ve iyi sporcudan kötü insan çıkmaz derim. Spor yok.
Sağ olun.
Spor sağlığın temel taşıdır.
Çok teşekkür ederiz.